Evet, bugün kıymalı saray burmasıymış. Sevgili kızım bugün bize bu özel yemeği yapıyor. E, lavaşımızı aldık. Güzel bir salçalı sosla lavaşımızı şöyle bir şenlendirdik. Kıyma, soğan, maydanoz bol, e, birazcık karabiber, pul biber eşliğinde tatlandırdığımız kıymalarımızı şu şekilde lavaşımızın içine koyup şöyle kenarlarını kıvırıyoruz. Sonra da rulo yapacağız arkadaşlar bunu. Ve bunları dilim dilim keseceğiz. Bolca tereyağı koyup bunları fırında güzelce kızartıp sarımsaklı yoğurtla harika bir ana yemek olaraktan yiyeceğiz inşallah. Bakın şöyle güzel güzel de kesiyoruz. Bunları fırın tepsisine dizeceğiz. Evet arkadaşlar, böyle bir saray sarmalarımız hazır. Şimdi bolca tereyağlarını şöyle üzerlerine dökelim. Erittiğimiz tereyağlarını bunu ısıtılmış fırına vereceğiz. Şimdi çıtır çıtır olana kadar pişireceğiz. Pişince de gösteririz tabii ki. Şöyle bolca sarımsaklı yoğurtla bunu bir güzel yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, yeni tariflerde görüşmek üzere diyorum. Hoşça ve dostça kalın.
Bana in dedi arabadan. O anki panik yani silahını tuttu.
Hmm, çok güzel oldu ya.